Koyayım. Ama ne işe yaradıkları hakkında hiçbir fikrim yok. Harbiden ne işe yarıyor bunlar?
Parçaları birbirine sıkıştırmaya yarayacak.
Ay.
Şu an kitaplığını mı
Evet.
birleştiriyorsun?
Deniyoruz.
<laughs> Hadi bakalım.
De bunlar bu arada.
Tamamdır. Evet. Ha, bunda da varmış.
Şimdi
Nerede birleştiriyorsun?
taktım. Bunları da.
Evet, Pınar son aşamaya geldi. Kulpunu da taktıktan sonra
Şey nerede?
önünde
Bununla mı yapacağım? Elektrikliyle daha pratik olur
al elektrikli.
gibime geldi ama.
Usta bilir işini.
Çırak demek istedim herhalde. Şu an bunu nasıl yerleştireceğimi bile bilmiyorum. Heh, buldum. Ha. Bence oldu.
Tamam. Diğerini de yapalım.
Şöyle. Heh, bir açalım.
Evet, bu arada kitaplığımız beklediğimiz kalitede değil maalesef. Ama şekil olarak
Oldu bence.
oldu mu? Güzel gibi. Evet, kitaplığımızı bakalım.
Dur şurası sağlam gibi.
Evet.